Merhabalar, Y K S iki bin yirmi üç tayfa artı bir net yüz binler demek diyoruz. Çıkabilecek tuzak soruları çözmeye devam ediyoruz. Ee, bu daha önce Kim Milyoner Olmak İster adlı yarışma programında da sorulmuştu. Buna benzer bir soru. Ee, normalde Türkçe'de üçüncü tekil iyelik ekinden sonra ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde araya N kaynaştırma harfi girer. Nasıl yani? Van Gölü. Ne gölü? Van Gölü. Belirtisiz ad tamlaması Van Gölü ne dediğimizde N kaynaştırma ya da Konya Ovası N. N kaynaştırma harfi gelir. Yani normalde buradakiler doğru ama T D K ne diyor sevgili arkadaşlar? Daha doğrusu T D K ne diyor? Kocaeli, Rumeli ve Tunceli sözcükleri tek bir kelime gibi e, algılanmaya başladıkları için bunlardan sonra Y gelir diyor. Yani Kocaeli'ye, Rumeli'ye, Tunceli'ye ya da Y şeklinde. E, dolayısıyla buradaki Kocaeli'ne değil de Kocaeli'ye şeklinde e, olması gerekiyordu. Neymiş? Tunceli, Rumeli ve Kocaeli. Bu üçünde Y geliyor sevgili arkadaşlar. Diğerlerinde N kaynaştırma harfi geliyor. E, sorar mı diyeceksiniz? Ö S Y M'nin sağ solu belli olmaz sevgili arkadaşlar. E, en azından denemelerde karşınıza mutlaka çıkacaktır. Unutmayalım. Tunceli, Kocaeli, Rumeli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.